Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Şok'un yirmi dört Aralık indirim kataloğu yayınlandı. Neler gelmiş gelin hep birlikte inceleyelim. İlk sırada Asonic'ten Powerbank iki yüz elli lira, Asonic'ten şarj adaptörü iki yüz lira, Asonic'ten kulak içi kulaklık gelecek yüz kırk T L, Asonic'ten Type-C şarj kablosu elli lira, Asonic'ten Lightning şarj kablosu gelecek arkadaşlar elli lira. Digitech'ten altmış beş inçlik dört K Ultra H D Google T V yirmi iki bin beş yüz lira. Digitech'ten elli beş inçlik dört K Ultra Google T V on altı bin beş yüz lira. Digitech'ten kırk üç inçlik Full H D Android T V dokuz bin üç yüz lira. Skytech'ten altmış beş inçlik dört K U H D Android Smart L E D T V yirmi bir bin lira. Bu arada arkadaşlar destek için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Skytech'ten elli beş inçlik dört K U H D Android Smart L E D T V on beş bin altı yüz lira. Çift kişilik pamuklu skoç battaniye üç yüz elli lira. Tek kişilik pamuklu skoç battaniye üç yüz lira. Alpina'dan turbo ankastre seti on bin lira. Arzum'dan Okka Insenso kapsüllü kahve makinesi dört bin T L. Mikrofiberden çift kişilik yorgan gelecek dört yüz otuz lira. Kiwi'den şarjlı su pompası iki yüz elli lira. Mikrofiberden yorgan gelecek tek kişilik üç yüz seksen lira. Kiwi'den otomatik karıştırıcı iki yüz elli lira. Dinarsu'dan postalı dört yüz lira. Philips'ten yedi bin serili dikey süpürge on altı bin lira. Arzum Pro'dan espresso kahve makinesi on bin lira. Philips'ten buharlı ütü iki bin üç yüz lira. Alpina'dan sürgülü aspiratör bin üç yüz lira. Braun Multiquick'ten el blenderı iki bin beş yüz lira. Braun'dan narenciye sıkacı bin lira. Kadınlar için peluş terlik gelecek yüz yirmi lira. Kütahya porselenden tabak çeşitleri adet fiyatı yetmiş lira. Kadınlar için ekose ev terliği yüz yirmi lira. Kambu'dan Big Mac pipetli matara yüz seksen lira. Bambu kapaklı Magnolia kasesi yüz lira. Viapod'dan güveç kase yetmiş beş lira. Viapod'dan güveç balık tavası gelecek yüz T L. Viapod'dan dolma kapı otuz lira. Borcam'dan ikili fırın kabı üç yüz lira. Paşabahçe'den borosilikat kupa elli lira. Akcam'dan cam çerezlik seti gelecek ikili set halinde yüz lira. Dinarsu'dan bubble kırlent kılıfı yüz elli lira. Kristal'den kitap şekilli vazo yetmiş beş lira. Visko'dan dolgulu yastık iki yüz otuz T L. Silikon mikro yastığı gelecek yüz on lira. Ahşap ayaklı şeffaf organizer yüz yetmiş lira.
Rakle'den gravürlü su bardağı üçlü set halinde yüz yetmiş beş lira. Penti'den daima termal külotlu çorap iki yüz otuz lira. Şef'ten salata kurutucu beş yüz lira. Penti'den daima termal tel iki yüz otuz lira. Tam fermuarlı Sherpa sweatshirt'ü üç yüz elli T L. Jolie'den dörtlü peçete yüzüğü yüz otuz lira. Dörtlü supla gelecek yüz seksen lira. Kadınlar için kürklü terlik iki yüz otuz lira. yüzde yüz pamuklu ikili kurulama bezi seti yüz lira. Bingo'dan matik toz deterjanı on kilogramlık üç yüz doksan lira. Orkid'den Platinum Pet yetmiş lira. Sera'dan fırın torbası yirmi beş T L. Asperox'tan temizlik ürünleri yüz lira. Sera'dan buzdolabı poşeti gelecek yirmi lira. Evet arkadaşlar, bu arada şok marketlerde hangi ürünlerin indirime girmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sera'dan streç filmi yetmiş T L. Sera'dan hazır kesilmiş pişirme kağıdı elli lira. Sütaş'tan yarım yağlı süt gelecek bir litrelik yüz elli T L. Seyidoğlu'ndan tahin ve pekmez seti iki yüz lira. Vanish Gold'dan leke çıkarıcı iki yüz lira. Sleepy Sensitive'den ıslak havlu gelecek seksen lira. Katlanabilir masa yedi yüz elli lira. Gillette Simply Venus'ten iki bıçaklı tıraş bıçağı yetmiş beş lira. Gillette Blue üçten bıçaklı tıraş bıçağı yüz yetmiş lira. Blendax'tan şampuan çeşitleri doksan lira. Gillette Permatik gelecek arkadaşlar yetmiş iki lira. Nivea'dan Aquaros yüz temizleme jeli yüz yetmiş lira. Jayvin'den seksen sekiz tuşlu dijital piyano on beş bin dokuz yüz doksan lira. Nivea'dan gül suyu içeren yüz temizleme jeli yüz lira. Axe'den deodorant duş jeli iki yüz kırk lira. Mon Amour'dan kajal eyeliner kırk dört lira. Mon Amour'dan maskara altmış lira. Men Amour'dan oje çeşitleri yüz lira. Men Amour'dan el kremi çeşitleri gelecek otuz lira. Mis'ten süt geliyor arkadaşlar iki yüz mililitrelik yetmiş lira. Bizim'den paket margarin otuz üç lira. Vatan'dan domates rendesi yedi yüz gramlık otuz altı lira. Uno'dan Anadolu tam buğday ekmeği yüz lira. Uno'dan pasta tabanı üç katlı doksan beş lira. Barilla'dan makarna çeşitleri adet fiyatı kırk lira. Yer fıstığı gelecek kilogram fiyatı yüz lira. Süperfresh'ten patates geliyor arkadaşlar yüz elli lira. Banvit'ten jumbo lezzeti yetmiş lira. Uno'dan geleneksel lavaş gelecek yetmiş beş lira. C N K, C N K'den tuş hassasiyetli org yüz elli lira. Bimpap'tan sütlü ve beyaz çikolatalı aromalı pirinç patlağı yetmiş lira. Eti Paycake'den şekli şahane çikolata soslu fındıklı kek doksan lira. J D D'den dijital batarya seti on bir bin beş yüz lira. İnci'den adaçayı gelecek elli gramlık elli lira. Hassasiyetli ork gelecek C N K'den üç bin dokuz yüz doksan lira. Oraya Doğan bisküvi iki yüz yirmi sekiz gramlık yetmiş beş lira. Mis'ten tam yağlı süzme beyaz peynir seksen bir lira. Onefis'ten etli ekmek dört yüz kırk gramlık iki yüz lira. Mis'ten tam yağlı toz peyniri yüz kırk lira. Vatan'dan karışık turşu gelecek kırk dört lira. Vatan'dan yaprak sarması yetmiş lira. Mis'ten tam yağlı kaymaklı çömlek yoğurt yüz on lira. Mis'ten hazır salep gelecek arkadaşlar yetmiş lira. Digitek'ten elli beş inçlik dört K Google T V on altı bin beş yüz lira. Dijitsu'dan yüz yetmiş dört litre hacimli buzdolabı on bir bin dokuz yüz lira. Hoover'dan beyaz ankastre fırını sekiz bin beş yüz lira. Samsung'dan Kristal U H D altmış beş inçlik Smart L E D T V otuz beş bin lira. Tefal'den Aqua dikey süpürge gelecek on dört bin lira. Samsung'dan dokuz kilogramlık bin dört yüz devirli çamaşır makinesi on dört bin yedi yüz elli lira. Hoover'dan sekiz program bulaşık makinesi on beş bin üç yüz lira. Altus'tan soğuk su sebili gelecek beş bin lira. Evet arkadaşlar, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlarda yazmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.